Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.
Arkadaşlar selam. Yeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Uzun bir süre video atamıyordum kanala ve bugünkü video konuğumuz iki bin on beş model Peugeot iki yüz sekiz. Arkadaşlar kanalımda daha önce iki bin on üç model Access donanıma sahip bir Peugeot iki yüz sekiz incelemem vardı, biliyorsunuz, izlemişsinizdir. İzlemeyenleriniz varsa yukarıdaki açılan linkten izleyebilirsiniz. Bu daha çok gezi tarzında, vlog tarzında bir videoydu. Bugün aracın dış görünüşüyle, tasarımıyla ve iç görünüşüyle, iç tasarımıyla ilgili bilgi vereceğim size. Araç iki bin on beş model aktif pakete sahiptir arkadaşlar. Yani bu paketle birlikte neler geliyor? Dış görünüş olarak park sensörleri mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Katlanır aynalarımız var. Access pakete göre şöyle göstereyim. Anahtarımızı da kilitleyelim. Aynalarımız otomatik katlanıyor. Şöyle anahtarını da göstereyim size arkadaşlar. Peugeot'un klasik anahtarı ve sis farlarımız var arkadaşlar. Access donanıma göre bu pakette sis farlarımız geliyor. Araç bir dört dizeldir arkadaşlar. altmış sekiz beygir güç ve yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Güç olarak çok düşük gözükebilir ama bu arabayı buraya gelirken test ettiğimde, yokuşta da kullandığımda gayet yeterli bir performans sunuyor. Gayet hızlanması, ivmelenmesi kuvvetlidir arkadaşlar. Yani yokuşlarda dizel olmasının vermiş olduğu avantajla gayet seri bir şekilde ivmeleniyor. Bu anlamda size gayet yeterli bir güç veriyor arkadaşlar. Dış görünüş olarak araç gayet şık gözüküyor arkadaşlar. Yani iki bin on iki yılında şekil değiştirmiş, jenerasyon değiştirmiş bir araç olarak şu an günümüzdeki araçlara göre bile gayet şık göründüğünü söyleyebilirim. Aracın orijinalinde on beş inç jantlar bulunuyor arkadaşlar. Ancak bu jantlarımız on altı inç, daha sonradan değiştirildi. Ve aracın arkadan görünüşü de bu şekilde. Arkada bir sis farımız var. Bagajımıza bakalım. Bagajımız iki yüz seksen beş litre. Sınıfının standartlarında diyebilirim. Şurada bir halojen aydınlatmamız var. Ve burada kancılarımız mevcut arkadaşlar. Bu sanırım evet, stopların bağlantısına ulaşmamız için burada bir göz var. İki taraflı kancılarımız mevcut arkadaşlar. Sınıfının standartlarında diyebilirim. Şimdi bagajı kapatalım. Şimdi gelin kaputumuzu açalım ve motorumuza bakalım. Şu kısımdan açıyoruz.
Şurada. Bu motor bir dört H D I dizeldir arkadaşlar. altmış sekiz beygir güç ve yüz altmış Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. sıfır yüz hızlanması on üç buçuk saniye fabrika verilerine göre. Motorun yakıt tüketimi ise şehir dışında üç nokta dört, şehir içinde dört nokta dört olarak gözüküyor. Ortalama üç nokta sekiz litre olarak gözüküyor. Tabii biz bunu test edeceğiz. Motorumuzun kaputunu kapatalım. Dış tasarım, bagaj ve motordan anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Şimdi gelin aracın arkasına geçelim ve yaşam alanı nasıl ona bakalım. Arka tarafa geldiğimde benim boyum bir seksen üç. Şöyle alt tarafı geniş olduğu için ayağımı gayet rahat bir şekilde sokabiliyorum. Koltuk bana göre ayarlı. Dizlerim koltuğa şu anda temas etmiş durumda. Tavanda ise gayet yeterli bir alan mevcut. Şurada kapı tutamaçları piyano bilek kaplı. Yeterli balans oluyor. Yani sınıfının standartlarında diyebilirim arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Peugeot iki yüz sekizin arka tarafı bu şekilde arkadaşlar. Öne bakıldığında görünen görüntü bu şekilde. Herhangi bir kol dayama yok arkadaşlar arka tarafta. Şimdi gelin ön tarafa geçelim. Ön tarafa geldiğimizde Peugeot'un iCockpit adı verdiği sürücü konsolunu bu şekilde görüyoruz. Access donanıma göre bu donanımda en büyük farklılıklardan bir tanesi de arka camlarında otomatik olmasıdır arkadaşlar. Arka camlar manuel değil. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Ve dört cam da otomatiktir arkadaşlar. Tam otomatiktir. Tek tuşla indirip kaldırabiliyoruz. Park sensörümüz mevcut demiştik. Buradan park sensörlerini kapatabiliyoruz. E S P'yi kapatabiliyoruz. Lastik basınç sensörü ayarlarını buradan sıfırlayabiliyoruz veya ayarlayabiliyoruz. Ve çocuk kilidi ayarımız. Direksiyonumuz bu şekilde. Peugeot'un direksiyon anlayışı daha önce de söylemiştim. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir direksiyonu var. Küçük. Ve küçük olmasının vermiş olduğu bir avantaj şu göstergenin yukarıda konumlandırılmasıyla birlikte direksiyonun üst kısmından görüntülenebiliyor olması. Aktif paketle birlikte yedi inç bir ekranımız geliyor arkadaşlar. Çok da güzel görünüyor. Analog klimamız mevcut. Şurada çok derin bir gözümüz var. Ve bardaklıklarımız burada. Şöyle torpidoyu size göstereyim. Torpido çok derin, çok güzel ve büyük bir şekilde sizi karşılıyor. Kapı ceplerimiz gayet yeterlidir. Access donanıma göre bu donanımda ayrıyetten hız sabitlememiz mevcut arkadaşlar. Hız sabitleme kolumuz burada. Biliyorsunuz Peugeot iki yüz sekiz yenilendi. Yeni jenerasyonuna kavuştu. Ve önümüzdeki yıl Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Çok daha şık ve çok daha modern gözüküyor. Araç beş ileri manueldir arkadaşlar. Ve arabanın bir ton ağırlığında olmasıyla birlikte gayet yeterli ve güzel bir sürüş sunuyor. Kol dayamamız var. Şöyle göstereyim.
Biraz ses çıkarıyor. Ve ufak tefek eşyalarınızı bu kısma koymak için yeterli. Ve altında da bir göz mevcut. Yolcu tarafında ise gayet geniş bir alan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani buradaki koltuğu çok daha fazla öne çekebilirsiniz. Burada oturan arkadaş koltuğu öne daha fazla çekebilir. Ve bu da arka taraftaki yolcunun daha rahat etmesine sebep olabilir. Aynamızın şu kısmı açık olduğu için görüş olarak çok rahat açıya sahibiz. Ve göstergemiz bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Anahtarı kontağa takalım ve kadran selamlamamızla birlikte göstergemiz çalıştı. Sol tarafta hararet göstergemiz, devir saatimiz, ortada dijital bir yol bilgisayarımız, sağ tarafta hız saatimiz ve yakıt durumumuzu gösteren bir gösterge mevcut. Ortadaki şuradaki tuşlardan ekranın parlaklığını, göstergenin parlaklığını artırıp azaltabiliyoruz. Burada yedi inç bir ekranımız var demiştim. Bluetooth'umuz var arkadaşlar arabada. Şu kısımda A U X girişimiz var. Üstünde U S B girişimiz var. Şöyle menüye bastığımda radyo ile ilgili bir sekmemiz var. Ayarlarımız var. Ekranla ilgili ayarlarımız. İnternet bağlantısı yapmak istediğimizde ulaşabileceğimiz bir sekme. Telefon sekmemiz ve sürüş adı altında bir sekmemiz var arkadaşlar. Buradan araçla ilgili işte yol bilgisayarına ulaşabiliyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi. Burada aracın aydınlatmalarla ilgili ayarlar var. Bu kısımda ise hız seviyesiyle ilgili ayarlar var arkadaşlar. Buradan tercihinize göre uyarı şeklini seçebiliyorsunuz. Uyarı seviyesini seçebiliyorsunuz. Geri geliyoruz. Şu kısımda yol bilgisayarımız var arkadaşlar. Trip bilgilerimiz var. Ben buradan ikinci sekmeyi sıfırladım. Teste başlamadan önce test bitme aşamasında size buradan bilgileri vereceğim. Gelin şimdi sürüşümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı çalıştıralım. Tabii ilk çalıştırdığımız anda tabii fark ettiğimiz ilk şey dizelin o meşhur gürültülü çalışması. Ses olarak çok yoğun bir dizel motor çalışma sesi aldığını söyleyebilirim. Şu an henüz altmışla gidiyorum ve kabine bayağı motor sesi geliyor. Araç iki bin on beş model bir araç. Yani yaklaşık beş senedir kullanılıyor. Tabii zamanla yıpranan, e, kapı fitilleri olabiliyor. Plastik aksam olabiliyor. Trim sesleri artmış olabiliyor.
Bu araçta belki de bu yüzden motor sesini biraz fazla içeri alabiliyor. Yol sesi olarak yaklaşık doksandan yüzden sonra ses arttığını söyleyebilirim. Şu an bozuk yoldan gidiyoruz. Süspansiyon olarak orta sertlikte bir süspansiyona sahip diyebilirim arkadaşlar. Öyle takır tukur etmiyor. Ama aracın içinde sallanıyorsunuz. Öndeki işte yolcu ve şoförün hissettikleri arkadakilere göre çok daha yumuşak tabii ki. Arkada torsiyon çubuğu var. Bu yüzden arka taraftaki yolcular bozuk yollarda biraz daha fazla sallanıyor olabilir. Ama dediğim gibi öyle takır tukur etmiyor. Yol tutuşu anlamında da gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şu an yokuş çıkıyoruz. Dördüncü vitesteyim ve dip gaza yakın bir gaz veriyorum. altmış sekiz beygir olmasına rağmen gayet seri bir şekilde ivmeleniyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ivmeleniyor. Gücünü size yansıtıyor. Ortadaki dijital ekranda vitesi beşe atmamız gerektiğini söyleyen bir uyarı çıkıyor. Şu direksiyon çok güzel. Yani küçük olması yola daha hakim olmanıza sebep oluyor. Elinizin altında gayet hakimsiniz yola. Göstergemiz direksiyonun üstünden görüntülenebiliyor. Şu an dip gaz. Gerçekten bu fiyatları, bu aracının fiyatlarına göre alabileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi. Satın alabileceğimiz en iyi araçlardan bir tanesi. Şu an evet, tümsek, tümsekten geçerken kabin içindeki, evet, orta sertlikte. Dediğim gibi kabin içindeki yaşattığı çok sert bir izlenim değil arkadaşlar. Çok kötü bir izlenim değil. Orta sertlikte. Bakalım. Evet. Gerçekten araç bu anlamda sizi de üzmeyecektir. Hız sabitlememiz mevcut demiştim. Hız sabitlememizi gayet rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Hemen şu elimizin altında bu kısımda olması sebebiyle rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Direksiyon üzerinde şurada ses açma, kapama ve sesi komple susturma tekerlerimiz mevcut. Bu kısımda ise radyo frekansı, müzik gibi seçenekleri değiştirmek için bir tekerleğimiz mevcut. Buradan telefonla ilgili bir tuş var. Sanırım rehberi, telefon rehberimizi gösteren bir tuş.
En son videoyu kapatmadan önce aracı test için aldığımdan beri yapmış olduğum yolda, yoldaki tüketimi, yakıt tüketimimize bakarak videoyu sonlandıracağız. Şöyle biraz hız denemesi yapalım. Beşinci vites. Beşinci viteste yüzde gitmek için iki bin iki yüz iki bin üç yüz devir bandında kullanmanız gerekiyor. Ki bu da yakıt tüketimini inanılmaz derecede düşürecektir. Zaten fabrika verisinde ve kullanmış olduğum süre boyunca görmüş olduğum yakıt tüketimi çok düşük seviyelerde. Yani bu araçla en büyük keyif alacağınız, en rahat edeceğiniz konu yakıt tüketimi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düz yola çıktım. Aracın performansını görebilmek için sizle birlikte bir gazlayacağız. Sonra yakıt tüketimimize bakıp bu araçla ilgili yakıt tüketimimiz neymiş onu bakıp videoyu sonlandıracağız. Şu an beşinci vitesteyim. Gördüğünüz gibi çok da zorlamıyorum. Şu an yeni yeni gaz veriyorum. Çok rahat şekilde yüz ellileri görebiliyorsunuz. Ve motor sesi ilginç şekilde üst hızlara çıktığımız, yüksek hızlara çıktığımız sürede daha az geliyor içeri. Belki bunun, e, sebebi rüzgar sesinin artmış olması olabilir. Bilemiyorum. Ama yüz elli ile giderken motor sesini çok fazla duymuyorsunuz. Yol tutuşu anlamında evet, arkadan bırakma oluyor. Yani çok da zorlamamak gerekiyor. Genel anlamda Peugeot iki yüz sekiz aktif donanıma sahip Peugeot iki yüz sekizden anlat-, anlatabileceklerim bu kadar.
Kullanmış olduğum süre boyunca yaklaşık yetmiş bir kilometre kullanmışım ve tabii bu trafik bazen caddede, bazen otoyolda, bazen de şehir içinde karışık olarak kullanımım sonucu oluşan bir mesafe. yetmiş iki kilometrede kullanıyorum aracı. Ortalama olarak sizin aklınızda bir şeyler belirsin diye söylüyorum. Ortalama kırk dokuz kilometre hızla yaklaşık yüz kilometrede dört nokta dokuz litre yakıt tüketimimiz olmuş. Yani ortalama dört buçuk litre bu aracın gerçekçi yakıt tüketimi değerleri diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eksik bıraktığım bir konunun olduğunu düşünüyorsanız yorum kısmında belirtirsiniz. Peugeot iki yüz sekizden anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada görüşmek üzere.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bag, bro.